Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Haram yolla kazanılan parayla kurban kesilebilir mi? Ee, örneğin gasp etmiş bir insan bir malı çalmış, çaldığı parayla bir kurban kesmişse veya bankadan kendisine faiz olarak ödenmiş veya alkol satarak, şarap satarak veya domuz eti satarak elde ettiği parayla bir kurban keserse, böyle bir kurbanın kesimi geçerli midir? Öncelikle şunu ifade edelim. Haram yolla para kazanmak haram olduğu için haram işlenmiş olur. Ve haram yolla gelen paranın onun tarafından kullanılması da haramdır. Öyleyse faiz geliri gibi, alkol ve şarap ve domuz eti satışı geliri gibi veya çalınmış, gasp edilmiş bir mal ve para gibi yollarla bize ulaşan bir malı kullanmamız, harcamamız bize helal olmaz. Ne yapacak peki? Böyle bir mal kendisine gelmişse öncelikle gasp edilen, çalınan kişi iade edilmesi gerekiyor. Eğer iade edilmesi durumu söz konusu değilse, bize intikal etmiş olan bir mal ve para ise o zaman o yoksullara ve hayır kurumlarına verilmeli ama asla karşılığında bir sevap beklenmemeli. Bu açıdan Müslümanlar her türlü işlerinde helal yollarla paralarını kazanmalı ve helal yerlerde harcamalıdırlar. Şu halde bir Müslüman kurban gibi bir ibadeti yerine getirirken helal kazancından kurban kesmelidir. Peki bununla beraber haram yolla kazanılmış bir malla bir adam kurban kesse kestiği geçerli midir? Evet, kestiği geçerlidir. Nitekim bir insan bir elbise çalsa ve onu giyerek üzerinde onunla namaz kılsa kıldığı namaz geçerlidir. Ama çalması ve o haram malı kullanması ona haramdır. İşte aynen bunun gibi haram yolla kazanılan bir kurba, bir malla, bir parayla bir kurban kesse, e biz buna sen kurbanı kestiğin geçersizdir, öyleyse yeniden bir kurban kesmen gerekir demeyiz. Ama kendisi tekrar onun yerine başka bir kurban keser, ayrı konu. Hukuki anlamda yeniden bir kurban kesmesi gerekmez.